Ay kız, Kobra geldi arabası da ayarlamış olsa. <laughs>
Ha tabii tabii, ciple gelip alacaktı seni.
Aman onu demek istemedim kız. Eski bir şey olsa da olur. Hani onun eski bir arabası vardı ya, turuncu.
Ha.
Onun gibi bir şey.
Belli olmaz, ayarlamıştır belki.
Keşke.
Gülnaz hayal kurmayı bırak. Söyle çabuk olsunlar. Ben bakkalı bile açamadım bugün.
Aman Kadriye teyze.
Bakkalı düşünüyor hala.
Kahve de kapalı kaldı.
Kadir açmıştır kahveyi.
Kız sen dün gece Kadir'i gördün mü hiç?
Görmedim.
Belki kobralarla takılmıştır. Ne yapacak bizim yanımıza gelip de?
Ha.
Kucağımıza mı oturacak?
Aman kız Kadriye teyze güldürtme. Takma kirpiklerim düşecek. <laughs> Ay Allah kız acık ucundan kalktı mı ne?
Evet. Bu kadar arkadaşlar. 4 dakika 33 saniye doldu. Amerikalı deneysel besteci John Cage'e göre müzik sadece notalardan oluşmaz. Etrafımızda duyduğumuz bütün sesler bir müzik eserinin parçalarıdır. Az önce onun 4.33 adını verdiği bestesini dinledik. Derste ne demek istediğimi anlamayan varsa herhalde şimdi anlamıştır.
Anladık hocam. Gerçekten çok güzeldi.
Hadi benim alışveriş tamam. Sen ne giyeceksin akşam?
Ben ayarlarım bir şeyler. Memleketten getirdim kıyafetlerimi. Hem senin bana aldığın gömlekler de var.
Ulan o gömlekler için az koşmadım ha.
Bugün de az koşmadın, yoruldun epey.
Ya yoruldum ama bitti. Neyse şimdi mekanı hazırlayacağız. Bir de ben birini arayacağım.
Kimi arayacaksın?
Sürpriz.
Ay daraldım şu kafamdakinden ha.
Vallahi idare edeceksin abla. Düğün bitene kadar çıkmayacak o kafandan.
Anca gece çıkarırsın.
Zaten gece bir olsun dua mua üstümdeki elbiseyi kılığı kıyafeti çıkaracağım. Atacağım kendimi yatağa.
Yani ya.
Ne diyorsun kız sen güpegündüz?
Ne dedim ki kız?
Soyunup atacağım diye.
Allah canını almasın. O manada değil.
Ne manada?
Ay. Ay kirpiklerim düşecek. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Getirsene lan, ablana da ver.
Tamam anne be.
La oğlum çekilin la. Çekilin kenara. Çekilin. Dağılın oğlum.
Kobra.
Ha, ne yaptın?
Kolayla gazozları aldım. Bakalım dolabına koydurdum. Çerezler de hazır.
Ya kardeşim sen olmasaydın iyi ki dönmüşsün. Ben bu düğünü bitiremezdim be.
Rica ederim Kobra, arkadaşız biz, ne olacak ki?
Bana bak, senin düğününde ben de böyle koşturacağım, göreceğim bak.
Oho, benim düğünüm olana kadar hem zaten ortada bir şey yok ki.
La oğlum nasıl yok? Bugün görmedin mi kapıda bal çiçeğin seni süzüşünü ya?
Sahi mi?
Ya Allah Allah. Sahi tabii oğlum ya. Ha, la nerede kaldınız be? Eyvallah kardeşim. Ben de sizi bekliyordum, tamam. Hoş geldiniz. Geçin abi, böyle hazırlık yapın siz, ben geliyorum. Hadi bakalım.
Abla hazırlanamadın mı daha?
Dırıdıdı.
Ay. Çok yakışmış. Çok güzel olmuşsun.
Senin sayende kız. Yoksa ben nerede bulurdum böyle güzel gelinliği?
Yok yok. Aslında zaman olsa sen daha çok daha güzellerini dikerdin.
Paramız da cebimizde kalırdı. Hasretim. Kız seni de böyle gelinlikler içinde görecek miyiz?
İnşallah.
İnşallah.
Her şey tamam da bir şey eksik bu düğünde, bir şey.
Ne eksik? Her şey tamam işte.
Bir şey eksik, bir şey eksik. Bak bu düğünde bana bak, dinliyor musun? Bu düğünde bir fark yaratmamız lazım, anladın mı? Yani 40 yıl sonra insanlar Kobra'yla Gülnaz'ın düğününde bilmem şu da vardı filan demeleri lazım. Konuşmaları gerek. Bir şey. Piyano. La piyano! Piyanoyu buraya getirelim.
Biri bir şey demesin.
La kim diyecek oğlum? Aylardır gariban gariban orada piyano duruyor. Bir gece de burada dursun, ne olacak? Şey yaparız yani, hasretten izin alırız, bir şey demez.
İyi de kim çalacak onu?
Kim çalacak? Kimse çalmayacak birader. Millet diyecek ki Kobraların düğününde piyano bile vardı diyecek. Piyano bir köşede duracak. Alaturka alafranga hesabı. Karışık yani. Ha? Güzel olmaz mı? Olur olur, getireyim ben onu.
Olur.
Güzel olur be. <laughs>
Kız her şey aklıma gelirdi de senin benden önce evleneceğin <laughs> vallahi aklıma gelmezdi yani.
Allah bir
Daha evlenmedi ki kız. Her an her şey olabilir. Kobra vazgeçebilir mesela.
Kadriye teyze böyle şeyleri deme, yüreğime indireceksin be.
Gelinliğin rahat mı Gülnaz?
Vallahi Sahibe Hanımcığım ilk giydiğimde rahattı ama şimdi az biraz darlandım ha. Gidene kadar çıkarsam mı acaba?
Olur mu öyle şey Gülnaz? Gelinlik bu. İkide bir giy çıkar. Bir kere giyilir, bir kere çıkarılır.
Ha bir kere evlenilir diyorsun yani. <laughs> Mesaj var.
Aman. Bir kez evlenirim, bin kez evlenirim. Kim de karışır?
Ben bir şey söylemedim canım. Herkes istediğini yapar.
Abla Kadir nerede? Kahvede de yok.
Allah Allah. Bana da bir şey demedi.
Anam nereye gidecek çocuk düğün günü sizi bırakıp ya? Bir yere gitmiştir gelir.
Benden ne yapmamı istiyorsun?
Kadir'i oradan çıkarmanızı. Belki siz araya girerseniz her şey düzelir.
Başka kimsenin haberi var mı?
Yok. Kadir de kimseye söylememi istemedi zaten. Ablasının bu akşam düğünü varmış.
Düğün mü?
Hı hı. Şimdi onlar telaşlı olur. Bir de benimle uğraşmasınlar dedi. Aslında size de bir şey söylememi istemedi ama ben yine de geldim.
Tamam Yıldız. Haber vermen iyi oldu. Ben gidip bir ne yapabileceğime bakarım.
Ben de sizinle gelebilir miyim?
Yok, sen gelme. Zaten yeterince yorulmuşsun. Ailen de merak etmesin.
Ama belki bir faydam olur.
Ben sana haber veririm. Sen Emine git.
Kız ya, bu kadar küçük ayak mı olur? Zor sığdı ismim içine ya.
Kadın dediğin küçük ayaklı olur.
Anam küçük ayak iyidir de 34 numarada biraz fazla küçük yani.
Kürek gibi olmasında daha iyidir be.
Bak şimdi.
Kız benim adımı da yazdın mı?
Hah.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Yaz yaz.
Ne dedin kız?
Yazıyorum, yazıyorum. Al Kadriye.
Amin inşallah.
Kız Hasret, senin ismini de yazayım mı buraya?
Yaz yaz.
Bilmem, ben pek inanmam öyle şeylere.
Aa.
Yaz yaz.
Kız adettendir kız.
Kız yaz.
Bekar kızlar isimlerini yazarlar ayakkabılarının altına.
İyi, yaz o zaman.
Yazdım vallahi. Yazıyorum. Saime Hanımcığım, seni de yazayım mı?
Yok artık, benden geçti.
Aa, ne geçmesi canım? Taş gibi kadınsın vallahi. <laughs> Yaz kız.
Yazıyorum vallahi.
Maşallah.
Yazıyorum vallahi. Sa, I, M.
Nasıl olayım hoca? Girdik yine bir belanın içine.
Biliyorum. Yıldız anlattı. Senin bir suçun yokmuş.
Yok tabii. O Sercan denen çocuk motoru üstüme sürdü. Ben sadece kaçtım.
Tamam, haklı olabilirsin. Haksızsın demiyorum. Ben sadece senin oraya gitmeni anlamıyorum. Bir grup serserinin arasında ne işin var senin?
Yaptıklarını bir görsen sen de giderdin.
E ne oldu gidince? Memnun musun şimdiki halinden? Kız arkadaşın seni daha mı çok seviyor? Bence hayır. Bak Kadir. Müziğe de dansa da çok büyük bir yeteneğin var. Ama sen bu yeteneğini kullanmak yerine gidiyorsun başını belaya sokuyorsun.
Haklısın hoca. Bir an gaza geldik işte. Bu gece de mi burada kalacağım?
Bir çaresine bakmaya çalışıyorum. Karşı taraf şikayetini geri alırsa çıkabilirsin.
Hayatta yapmazlar öyle bir iyilik. Kesin bu gece yine buradayım. Ablamın düğününe de gidemeyeceğim.
Süre doldu Murat Bey.
Kadir, biraz daha sabret. Seni çıkarmaya çalışacağım.
Alo.
Hocam iyi akşamlar. Nasılsınız? Rahatsız etmedim inşallah.
Rica ederim Kobra. Ne oldu?
Ya hocam bugün benim Gülnaz'la düğünüm var. Bu akşam bizim mahallede. Teşrif ederseniz büyük onur duyarız yani. Haber vermek için biraz geç... La oğlum bir çekilin ya. Haber vermek için biraz geç kaldım hocam. Telaşımız büyüktü yani, anlatabiliyor muyum?
Tebrik ederim Kobra. İnşallah çok mutlu olursunuz.
Sağ ol hocam. Sağ olun da şu şeyi duymadım yani. Gelebiliyor musunuz hocam?
Herhalde epey kalabalık bir düğün olacak.
Hocam herkes burada ya. Eş, dost, akraba herkes geliyor yani. Çok kalabalık. Siz de teşrif ederseniz en güzel şekilde karşılarım ben.
Tamam Kobra, geliyorum.
Hocam sağ olun. Bekliyorum ben. Hürmetler. Çok sağ olun.
Kimi çağırıyorsun?
Murat Bey, Murat Turalı.
Ya senin de çevren amma genişmiş be Kobra.
Öyle abi, bu piyasada herkes tanır beni.
Aa, bir şey soracağım. Şimdi kimi çağırıyorsun? Bana bak ya. Sezen Aksu'yu çağırsana be. Onu tanıyor musun?
Onunla konuşmuyoruz. Başka birini arıyorum.
Neyse.
Ha, neredesin? Geldin mi? Tamam ben de geliyorum. Hadi görüşürüz.
Kız nerede kaldı bu kobra?
Merak etme abla, gelir şimdi.
Nasıl merak etmeyeyim canım?
İster misin kobra kaçmış olsun, sen kalmışsın böyle gelinliklerin içinde.
Aman be Kadriye teyzem yeter ya.
Tatsız Gülnaz.
Hadi gel, damat geldi kız.
Gülnaz, hadi gel kız.
Anam Kız
Geldi işte. Geldi işte. Bak. Gel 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 çabuk gel. Duanı indirelim.
Gülnaz.
Kız rujun var mı?
Var var.
Ha, Allah'ım makyajım değil her şeyini ha.
Hadi kız gel.
Tut sen tut şunu, Çiçeğimi ver.
Al bakalım çiçeğini de.
Düzelteyim.
Hayırlı olsun Kobra.
Sağ ol abim, sağ ol. Ulan var ya. Arabaya bak be.
Ay. Ay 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 ay. Amanın.
Kobra ne yakışıklı olmuşsun lan sen böyle beyazlar içinde.
Anam araba ayarlamış.
Alkış.
Bak melek maşallah melek.
Sağ olun.
Ben seni hiç yürütür müyüm çiçeğim? Bundan sonra pamuk ellerini sıcak sudan soğuk suya sokmayacağım vallahi.
<laughs> Ay Allah. Kapıyı aç kapıyı.
Açtım açtım geç.
Ailenin şikayeti ortada Murat Bey. Darp var diyorlar.
Bu çocuğun öyle bir şey yapmayacağına ben kefilim.
Vallahi görgü tanıkları var, şahitler var. Herkes Kadir'in o çocuğu dövdüğünü söylüyor.
Sanırım aksini söyleyenler de var.
E tabii ki. Herkes kendi arkadaşını korumaya çalışıyor. Ama maalesef yapabileceğimiz bir şey yok. Olay aydınlanana kadar Kadir misafirimiz olacak.
Şikayet geri alınırsa çıkabilir değil mi?
Tabii ki. O zaman zaten dosya kapanır.
Komiser bey, rica etsem şu çocuğun ailesinin telefonunu alabilir miyim?
Tabii.